Utanır. Helali varken harama bakmak ne diye? Rabbinden güzellikler sana bir hediye. Kim demiş güzele bakmak sevaptır diye? Güzel, elin güzeliyse bakan göz utanır. Doğru söyle, hoş konuş, eyle muhabbet. Yola getirir yanlışı, yapılan güzel sohbet. Dil tatlıysa, üslup iyiyse söz olur şerbet. Eğer ki kötüyse dilden çıkan söz utanır. Kördüğüm olmuş merhamet ve darılmış. Garibin tuttuğu her bir dal elinde kırılmış. Sarmaşıklar meyve veren dallara sarılmış. Isıtmazsa yürekleri mangalda köz utanır. İnsan, insanı gözünden, bakışından tanır. Sanma şer olan, yapacağı şerden usanır. Pisliğin geçtiği yer, zamanı gelir tıkanır. Kösele gibi değilse eğer ki, yüz utanır. Muhabbet aşıyla dolsun ve de taşsın tasın. Öldüğünde üç nefes dahi tutulmasın yasın. Gül bahçesinde dolaşırsan gül gibi kokarsın. Kokmazsan eğer ki güldeki öz utanır. Çok çekti kul, olmayan dilin kemiğinden. Varırsın da dönemezsin ecelin eşiğinden. Eğri utanmazsa eğer ki kendi eğriliğinden, mahcup olur eğrinin halinden, düz utanır.